Hello and welcome.
To the Minecraft.
<laughs> Yeah, yeah, alright.
<laughs> Ya ben öyle bir şey biz bildiğin Türk'üz lan.
<laughs> Bize Türk İslamisi. Server prep bilmem ne buton, texture pack buton.
<clears throat> Şimdi arkadaşlar şurada bir tane kafacık vardı.
Evet.
Bir burada bir tane kafa vardı.
<laughs> Onu kırdı bizim yavşak.
O kafayı ben kırdım.
Yavşak kırdı.
Ee, bir tane readme dosyası var. Onu bir okuyayım diyorum.
Oku.
Welcome to the map iki yüz kırk bir map'ine hoş geldin diyor. Bu map'te diyor görevler yok diyor. Sadece diyor hile kullanma diyor ve e, command'larla oynama diyor. Bu command bloklarla oynama diyor. Ve mod falan kullanma diyor tabii ki. Ee, diyor ki hard'da oynaman gerekiyor diyor. Daha fazla zevk alırsın diyor. Çünkü yaratıklar spawnlanması gerekiyor diyor. Thank you.
Oh oh.
Okay. Ee, map, texture pack diyor, biz üşendik indirmedik texture pack, kusura bakmayın, bu kadar falan filan işte.
Neyse.
Bu kadar.
<laughs> Galiba ben e, zorluğu bilmiyorum.
Peaceful yaptıysan ağzına geçiririm senin bak, yemin ediyorum.
Evet genç, hadi.
Now playing Portal still alive. Alive.
Abi bu bildiğin is better together ya.
Profetör ne lan? <laughs> Ya salak.
<laughs> It's better together.
It's better to cutter.
Ley ley ley.
Bekle, dur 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 git lan, dur dur öleceğim. Yok lan bir şey, siktir git. <laughs>
<laughs> Ee, Gel.
Dur.
Konuşmayın konuşmayın, videodayız.
Steam ürün etki etkinleştirelim mi?
<laughs> Utanamaz.
Hile odası diyor, Cheaters Room. Welcome to Subject one and two. Please stand on the pressure plates. <laughs>
<laughs> Beni oku beni.
Buraya ben giriyorum. Ama ben ver.
Nereye giriyorsun? Nasıl girmeyi düşünüyorsun?
Gir. Gel.
Hadi. Go.
Oğlum.
<laughs> Dur lan, anladım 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 anladım.
<laughs>
Evet hadi George.
Bir dakika dur dur. Atla sen. Steam'den bir ürün etkileştiriyorum da.
<laughs> Ay kafanı kırayım senin.
<laughs> Allah siktir. Zenginiz oğlum. <laughs> Babamdan para gelmiştir para. La dur oğlum ya. Hah geldi, tamam bitti.
<laughs> Hadi dağılın lan.
Geldim.
Hadi bir oğlum.
Geç. Yorrak kafalı.
<laughs>
Salak.
Ee,
Oğlum şurada ortada bir geçiş yok mu lan?
yürü.
Yokmuş lan.
<laughs> Yok.
Geç.
Ya.
Senin de anasını ya senin.
Neyse bir daha.
Of. Deli ediyorsun beni ya. <laughs> Teker teker geç. İşte aferin öyle yavrum benim.
Ee, <laughs> Ah.
Ana dur lan.
<laughs>
Şurada bir şey var.
Bir şey var. Ne var? <laughs> Bir şey yokmuş. Ah, bir şey oldu.
Aa, cake odasını açtım.
<laughs> Kek konusu. Dalın keklere.
Evet, yanlışlıkla bastım.
Kekler.
Bak, bak arkana baksana geri zekalı. <laughs> Palyaço gibi zıp.
<laughs> La altın açıldı. Kekler açıldı. Keklere bak. Oha. Keklere bak. Kes. Nereye gidiyorsun oğlum? Gel.
Ha orada mı lan?
<laughs>
Ben yukarı doğru çıktım oğlum. Az siktir. Ye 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 falan diyor.
Boğulma. <laughs>
Cake Room ikiymiş lan bu. Demek ki bir tane daha varmış.
Hadi lan.
Ha, neyse geç siktir et ya. Sikerim öyle şey. Anan. Gel gel. Cake canavarı gel. Gir.
Kek canavarı.
Yer yok ki burada.
<clears throat> Ben gidiyorum lan.
Ne yapsın? Allah.
Ya.
Yat.
Düşüyorum abi.
Ben de düştüm. Yat yat, bir şey olmuyor. Bak bak.
<laughs>
Bak bak ne oluyor bak. <laughs> Yat lan yat. Saçma sapan espriler yaptırıyorum bana. Ki.
Oku bakayım bir.
Split up you see how smart you are. <laughs> Ya siktir git. Allah aşkına sana ya. Tamam geç ya, boş ver geç. Ana.
Aç. <laughs>
Girsene oğlum. <laughs> Bir birlikte uyanık.
Evet. Bas. Bas. Bas.
Artık bunda da düşersen yuh yani.
Dur.
<laughs> Başka hiçbir şey demiyorum sana.
İki tane kağıt buldum.
Ben nasıl geleceğim? Burada bir şey var.
Sanırım ben basacağım. Yok.
Bana kağıdı atacaksın. Kağıdı.
<laughs>
Gel kağıdı at bana. Oradan değil. <laughs> Ya Zeki, onu ben de düşündüm. Aşağı gel. <laughs> Ah ah kulağımda şu an.
Şey.
Dispenser'ın içine koy. Dispenser'ın içine koy.
Kaç tanesini koyayım?
Şimdi nasıl atacaksın ki sen onu bana şimdi?
Bak ben buradan basacağım işte oğlum bak.
Ha koy koy, ikimiz de ona basıyoruz o zaman koy.
Sen ikimiz de o taşa koyacağız.
Tamam gel.
<laughs> Taşa koyacağız.
E, taşa da koyarım, sana da koyarım. Ne oldu?
Sen diğerine basacaksın ha. <laughs> Hayır oradakine.
Onun bir bok olmadı lan. Aa buradaymış lan tuş. <laughs> Ben gidiyorum, ne oluyor? Ee, bir tane daha lazım paper.
At bir daha bas.
Çık.
Lan bir daha bas, orada var iki tane koydum.
Ha bir daha mı basayım? Şuna <laughs> basayım.
<laughs> Bir saattir bir daha bas diyorum. İleri, ileri zeka.
Tamam lan. Hardist.
<laughs> Ar Ardis.
Hop geçtim. Hop geçtim.
Gel. Gel abisi.
Hop geçtim.
Gel abi. Son anda geçtim var ya, gidiciydin.
Hop geçtim.
Gir. <laughs> İnşallah ben. Hayır.
Salak. <laughs> Salak mısın lan?
Sus lan. Az Allah. Yine.
Biz açık. Tamam tamam biz peaceful'da değiliz tamam. Şey yiyebildim çünkü tamam. Kek yiyebildim. Yat.
Festival'da bilmiyorum ayar yaptım mı yapmadım mı. Pas.
Sus lan. <laughs>
Oku bakayım be.
Cheat room gene gene ananı T N T.
Bakayım. Bası basayım mı?
Patlatayım mı? Ana
<laughs> Haha, you chatter. My defense system is the good diyor. Oku bakayım şurada ne yazıyor.
tamam. <laughs> Diyor ki Atilla Bey. <clears throat> Gel.
Aa, pasta gitti.
Keke bastım bir şey oldu. Oğlum ben korkuyorum lan bu map'ten.
Lan salak nereye gidiyorsun? Gir.
Sana basıyorum bir şey oluyor, keke basıyorum bir şey oluyor. Gel.
Yavşak. Yavşak. Dur bir daha.
Ha.
Bir daha.
Koş.
<laughs> Yeah, bir zıpla.
<laughs> Ben heyecanlandım gördüm. Koş.
Allah.
<laughs>
<laughs> Bir daha.
Koş.
Yapacağım.
Hayır, Andrew.
<laughs> Yeah.
Wow, what the?
<laughs> Oğlum bak atacağım kapıdan dışarı, sus.
Aç aç.
Aç açma o karıyı.
Aç. Aç o karnıyı Rabbim.
<laughs>
Çok hızlı ya.
Çokma o karıyı. Çekme karıyı. <laughs> Dedeyi koruyalım.
Gel gel.
<laughs> Dede, dedeye sahip çıkalım.
Dedeyi koruyalım. Gel.
Dedeye sahip çıkalım. Buraya ne yaptın sen? Nasıl çıktın? <laughs> Evet.
Anan.
Allah be.
Ana! Supporter'ım dur. D B Payken Asil. Nasıl lan?
Allah! Allah! Senden ötürü hayvan, devam et oradan.
Ay!
Hayır benim başladı. Ay, şatafaka ya.
Dur dur game modu al, game modu.
Hayır hayır geç yürü.
Oğlum geçemeyeceğim oraya, gel. Gel. Dele boardlan.
<laughs> Teleportlanıyorum.
Dele boardlan.
Teleportlandım. Hadi.
Allah!
Aa çıkamadım.
Allah! Allah Ekber! Allah Ekber!
Ama Atilla hakkı indirdin yemin ederim.
<laughs>
Oğlum çıksana içimden he.
Pardon, içine girdiğim için üzgünüm.
Sorry bro falan diye böyle. İçine girdiğim için özür dilerim. Anan. Düşme sakın.
Allah Ekber!
Ya siktir ya. <laughs> Ben de ben de gittim.
Yürü.
Yerim ben bu işi ya, gel.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Ah, anladım lan. Lan biz pressure plate'lere basmayacakmışız, Allah belanı versin.
Oğlum bunu şimdi anladın ya, helal olsun. Sana var ya hiçbir şey demiyorum artık.
<laughs> Ben var ya pressure plate'lere basıp üstünden atlayıp geçiyordum.
O mükemmel <laughs> zekanı.
<laughs>
Vurma lan.
Vurma o karıyı. Allah! Allah! <laughs> Ben nasıl düştüm?
Oğlum sen nasıl becerdin düşmeyi?